Das ist die internationale Solidarität, die wir da raushören. Ich danke den Genossinnen und Genossen für die Rufe. Nochmal zur Erinnerung zu der Beerdigung. Sie findet am zweiten ersten auf dem muslimischen Grabfeld hier am Hauptfriedhof statt. Wie gesagt, wir würden uns freuen, wenn ihr alle da seid. Es ist eine öffentliche Beerdigung. Zeigen wir unsere Solidarität und unseren Beistand der Familie. Zwei, um dreizehn Uhr. Auf meinem Profil werden Sie alle.
Sizi DİDF Mannheim adına selamlıyorum. Yine bir polis şiddeti sonucunda bir insanımızı kaybettik. Öncelikle Ertekin ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. İki sene önce iki göçmen emek, iki sene içerisinde iki göçmen emekçi polisin hukuksuz uygulamaları insan o, insanı olmayan, hiçbir gerekçeye sığmayan bir şekilde Mannheim'da katletti. Amasız fakatsız bir şekilde söylüyoruz. Bu bir cinayettir. Bu ne yaşadığımız şehir olan Mannheim'a ne de Almanya'ya yakıştırıyoruz. Bunların derhal iyi bir şekilde araştırılması ve kamu vicdanını biz göçmen emekçilerin emekçileri rahatlatacak açık, şeffaf, bağımsız bir heyet tarafından tüm yönlerle açığa çıkarılması ve ailelerin vicdanen rahatlatılması lazım. Tüm saldırıları, öldürmeler tesadüf olamaz, olmamalı. Polis teşkilatı içerisinde ırkçı yapılanmanın sonucudur. Son senelerde polis yasasında yapılan antidemokratik değişimlerin sonucudur. Polisin olaylar karşısındaki eğitim eksiklikleri ve göçmen emekçilere bakış açısının bir sonucudur. Bunun örnekleri yeterince yaşandı hem şehrimizde hem de Alman'ın değişik şehirlerinde. Polis yasası değiştirilme aşamasında biz DİDF olarak tüm demokratik kurumlarla, parti ve sendikaların içerisindeki demokrasi güçleriyle birlikte karşı çıkışları, yürüyüşler, mitingler düzenledik. Irkçılık, göçmen ve mülteci düşmanı kesimlere karşı her zaman emekçilerin birliği temelinde duruş sergiledik. Sergilemeye de devam edeceğiz. Bunun için sizleri burada yaşadığımız ülke olan Almanya'da sadece bizden biri zarar gördüğü te, e, gördüğünde tepki vermemiz tabii ki doğaldır ama yetersizdir. Onun için tüm haksızlıklara karşı kime yapılırsa yapılsın aynı tepki vermek durumunda olmalıyız. İşsizliğe, yoksulluğa, göçmen düşmanlığına, ırkçılığa karşı da ses vermek, güç vermek, E, birleşmek durumundayız. İşçi ve emekçilerin bölmeye çalışan çağ dışı zihniyetlere karşı halkların, emekçilerin kardeşliğini bugün olduğu gibi güç vermek zorundayız. Burası bizim yaşam merkezimiz. Biz bu toplumun bir parçasıyız. Bu ülkede yaşanan her şey bizleri de birebir etkiliyor. Eğitim, sağlık, işsizlik, hayat pahalılığı, yoksulluk bizim de sorunumuz. Tüm bu olumsuzluklar gelip polis saldırısına, iş yerlerinde horlanmaya, ırkçılığın beslenmesine dayanak oluşturuyor. Tüm emekçileri yerli göçmen birlik olmaya, haklarını savunmaya, korumaya davet ediyoruz. Bu davanın takipçisi olmaya, mücadelemizi sizlerle güç vermeye çağırıyoruz. Teşekkürler.